Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in açıklamalarını hemen ekranlarınıza getirelim. Sosyal medya hesabı da bir paylaşımda bulundu. Cari dengeye temas etti. Sürdürülebilir cari denge hedefimizde önemli bir mesafe kaydettiğimizi ifade ediyor Bakan Şimşek ve Eylül'de yıllık dış ticaret dengesi bir önceki yılın aynı dönemine göre otuz beş milyar dolar iyileşti. İlk üç çeyrekte ziyaretçi sayısı yüzde sekiz nokta üç artış gösterdi ve kırk sekiz nokta üç milyona, turizm geliri ise yıllık yüzde altı nokta altı artışla kırk altı nokta dokuz milyar dolara ulaştı. Böylece yıllık cari açığın milli gelire oranının üçüncü çeyrekte bir önceki yılın aynı dönemine göre üç nokta dört puan iyileşerek yüzde birin altına gerilemesini öngörüyoruz diyor Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek. Son paragrafta yeşil ve dijital dönüşüme de temas ediyor. Yeşil ve dijital dönüşümü hızlandıracak, yüksek katma değerli üretime yoğunlaşacak ve enerjide dışa bağımlılığı azaltacak politikalarımızla program hedeflerimiz doğrultusunda sürdürülebilir cari açığı kalıcı hale getireceğiz. Bunu hedefliyoruz diyor Bakan Şimşek. Cari dengede önemli mesafe kaydettiğimizi Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek ifade ediyor.